Merhaba arkadaşlar, ben Baran. Şimdi Clash Royale videomuzu çekeceğiz. Oyun taktiği göstereceğim size. Bir haftada üç level, iki günde üç level olduğum çar bu. Görüyorsunuz arkadaşlar. iki günde yaptım. Daha dün açtım çarımı. Daha benim böyle on tane çarım var arkadaşlar. Şimdi size savaş taktiği göstereceğim. İyi izleyin arkadaşlar. Her zaman ejderin arkasına Pekka ya da şövalye gönderin. Devi de korumak için bombacı atın. İyi izliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şimdi baskı yapıyoruz. O mızraklı goblinleri bombalamamız gerekiyor. Zaten aldık orayı. Sağ gelsin şuraya şöyle o kuleyi alacağım arkadaşlar. Allah'ın izniyle o kuleyi alacağım şimdi. Aldım arkadaşlar. Son saniyeyle aldım. Şimdi ilerliyoruz. Evi kurmak için şövalye, ejder ve okçular gerekir. Her zaman bilin bunu. Goblinleri de ok atacağım şimdi. Olmadı. Tamam arkadaşlar, o kule benim. Nasıl kazandığımı gördünüz. İşte oyun taktiği bu demek arkadaşlar. Sizin için bir maç daha yapacağım.
Kart isteyeyim arkadaşlar. Savaş yapıyorum. İşte oyun taktiği dediğim budur arkadaşlar. Kart gelmedi ya. Bu nedir ya? Arkadaşlar maçı alabilirim bunlar. Burada ben varsam alamazlar. Ben olduğum sürece hiçbir maç alamaz arkadaşlar. Şimdi defans yapıyorum. İyi izleyin arkadaşlar şimdi taktiğimi. Dev gelse o kuleyi alırım da. Dev gelmedi arkadaşlar. İşte iki günde yaptığım çar bu. Abone olabilirsiniz. Her zaman iskelet ordusuna ya Valkür ya da bombacı atın. Şimdi izleyin arkadaşlar. Sol kule benim olacak şimdi. İyi izleyin. Allah'ın izniyle o iskelet ordusu veya iyi bir adam atarsa aa, olmadı. Olmadı arkadaşlar. Adamın taktiği var. E, her zaman onu uygular. Uygulamazsa ben o adama her işte taktik dediğiniz budur. Şimdi deve yardım ediyorlar. Dev oraya gelirse çok kötü olur. Gelmesin. Hayır. Hayır olamaz. Birinci kulemiz gitti. Ama Allah'ın izniyle kazanacağız. Allah'ın izniyle kazanacağız arkadaşlar. İnşallah alırız bu maçı. Dua edin bana arkadaşlar. Arkadaşlar. Olmadı, yine olmadı. Alev topu da alamaz oraya artık.
Yenildim arkadaşlar.
Ben olsam.
Oyun taktiği yaptım ama olmadı. Adım, adamın güzel adamları vardı. Güzel taktikler yaptı o da. Şimdi arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Abone olun ve like atın. Sizi çok sevdiğimi biliyorsunuz. Bay bay.